Ev yok, dokuz bin lira maaş alıyorum. Üstüne ne vereceğim? Ben çocuğuma ne yedireceğim, ne içireceğim? Cihazının pillerini nasıl alacağım? Bana biri bunu ne olur söylesin. Ben çıkamıyorum. Bakın ben hiç kimseye gitmedim, hiçbir yere gitmedim, yalvarmadım, yakarmadım. Hep tek başımaydım. Hep tek başımayım, yine tek başımayım. Ama bugün buraya geldim. Belki vesile olursunuz. Belki anlatırsınız, derdimizi, sorunumuzu anlatırsınız.
Kesinlikle anlat.
Elektrik, su, sayaç istiyorlar ve işsiz olup bu durumda mağdur olanlar var. Yani bu ihtiyaçları karşılayamayacak olan vatandaşlar var. Ben çok yeri zorladım.
Yani elektrik parası mı?
Vekil danışmanlarına kadar.
Şöyle bir şey sayın.
Ben mesela işsizim, hanede tekim ve sırtımda bir tümör var. Ben nasıl karşılayacağım bunu?
Bunu bakın, bu elektrik meselesi Oktay Bey'in dediği gibidir inşallah.
Bir de
Değilse ben takip ederim.
aynen öyle.
Yani sizin dediğiniz gibi burada burada elektrik e, zaten siz
Benim dediğim gibi.
Lütfen.
mağdur olduğunuz için e, buradasınız. Sahip olmak konu.
Üç tane çocuk büyütüyorum. Başımda eşim yok.
Bu konuda çok mağdur.
Ödeyecek hiçbir şekilde durumum yok benim. Ben sizlere kadar çıkmak istiyordum.
Ben ağlayarak taktırdım. Bir şey olmasın, olmasın dedim.
İstemiyorum başkanım. Elektriği ödeyecek durumum yok.
Ağlayarak taktırdım bugün.
Elektrik konusunda iki katı tefeci gibi ücret istiyor. Bir üçlü kabloyu üç yüz seksen liraya mal ediyor. üç bin beş yüz lira verdim ben şu panoya sadece.
Bu bu memur mu? Memur mu bu?
Bu ya iş gücü uyum programlı çalışıyor.
Yok Sayın Başkanım, bu e, ben size ayrıca bilgisini
Gerekirse savcılığa da gideceğim yani. Zaten içeriye bakmıyorlar tadilat için, parasıyla baktırdık.
Burada bu vatandaşlarımızın burada tabii hepiniz mağdursunuz. Bu vatandaşlardan burada bir şey talep etmek akıl alır gibi değil.
Sen biliyorsun.
Hayır, hayır, devlet talep etmiyor Sayın Genel Başkanım.
Hayır, o kişi için söylüyorum.
Kesinlikle.
Baş.
Müdürüm. Ya bunun güzelin adı ne?
Oy maşallah.
Melisa.
Melisa, maşallah. Maşallah. Oh.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Allah Melisa'lara bir daha böyle bir acı yaşatmasın.
Amin.
Sizlerin sizlerin derdi hepimizin derdi.
Cümlemize başkanım.